Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizinle Türkiye'deki korku imparatorluğunu yahut Attila İlhan'ın deyimiyle korkunun krallığını konuşacağız. Felsefi tarafından başlayalım. Amerika'da vaktiyle bir yasa çıkacağı zaman bu yasa Amerika'daki Castle Doctrine'in denen, yani insanın evini, arazisini koruyabilmesine olanak sağlayan yasayı değiştirmeye çalışan Duty of Retreat, yani kaçma zorunluluğu, kaçma görevi dediğimiz anlayışı getirmeye çalışan bir yasa. Yasa yapıcılardan birisi diyor ki korkak bir millet mi yaratmak istiyorsun? Bu benim için çok önemli. Ben kitabımda da yasaların toplumun davranış kodları üzerindeki belirleyiciliğini, vergi kanunlarının, diğer ceza kanunlarının belirleyiciliğini konu etmiştim, önemli bulduğum için. Ve Türk milliyetçilerinin işe bu taraftan da bakması gerektiğini düşünüyorum. Yani nasıl bir millet istiyoruz? Nasıl bir millet istiyoruz sorumuzun cevabı şöyle şöyle bir millet istiyoruz cümlesinde değildir. Yasalarımızdadır, uygulamalarımızdadır, kimi adam ettiğimizdedir, kimi tepemize çıkardığımızdadır. Bunlara bakarak nasıl bir millet istediğimizin cevabını veririz. Şimdi Türkiye'de ben korkak bir millet yaratıldığını görüyorum. Nasıl korkak bir millet? Ortalama vatandaş çok korkuyor. Niye korkuyor? Her an bir saldırıya uğrayabilir. Her an başına bir iş gelebilir. Her an bir şeyin mağduru olabilir. Yani yolda yürürken kafasına saksı da düşebilir. Yahut birisi tarafından arabayla ezilebilir. Üstelik yaya geçidinde. Çok yakın zamanda oldu, hatırlayın. Yahut bir grup maganda tarafından havaya silahla ateş edildiğinde öldürülebilir. Ve daha kötüsü öcünü alamaz. Bu öç mutlaka hani eski anlamda kısas öcü değil. Dava etse karşı taraf yargılanmaz yahut aldığı ceza yaptığı cürümle çok alakasız bir ceza olur. Öte yandan mesela yolun dışına çıkanlar, yani birlikte yaşamaya uyum sağlamayanlar hiç korkak değil. Bakın son olarak dün Serhat Akın isimli eski futbolcu olduğunu öğrendiğim bir şahıs silahlı saldırıya uğramış. Yani bu adam bayağı Türkiye'nin en ünlü kulüplerinden birisinde top oynamış, Türkiye'nin ünlü televizyonlarından birinde program yapmış. Çıkışında işte anladığım kadarıyla Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u eleştirmiş ve çıkışında saldırıya uğruyor. Bu şu demek, yani insanlarda hiç korku yok. Saldırgan insanlarda, suça meyilli insanlarda hiç korku yok demek. Mesela şey düşünün işte Sinan Ateş gündüz vakti çok geniş bir ekibin katılımıyla katledildi. Katledenlerde korku yok. Çünkü korku olsa değil mi? M H P tahsisli arabalarla, polis arabalarıyla falan bu tetikçileri nakletmezler bir yerden bir yere. Gazeteciler saldırıya uğruyor efendim. Ee, yine yakın zamanda Sakaryaspor Başkanı saldırıya uğradı. Bir de videoya çekmişler. Şimdi o videoya çeken adam saldıran adam. Mesela hatırlayın yine Mersin'de Ülkü Ocakları Başkanı, eski Ülkü Ocakları Başkanı Çağrı Ünel'e saldırı olduğunda birisi de videoya çekiyor. Bu ne demek? Yani adama saldırmaktan korkmadıkları gibi onu bir de kendileri kanıt olacak, kanıt teşkil edecek bir kayda alıyorlar. Demek ki azmettiriciye göstermek için. Bu kadar pervasızlar. Suçluların, ahlaksızların, mafyaların, çetelerin bu kadar pervasız olduğu, bu kadar korkusuz olduğu bir yerde vatandaş çok korkuyor. Öyle ki bir yerde ismim geçer diye korkuyor.
Yani çok tuhaf şeyler alıyoruz. Zaman zaman geri dönüşler alıyoruz. Bu onları eleştirmek için değil. Yanlış anlamayın yani izleyicilerimiz arasında da vardır onlar. Mesela isminin Milliyetçi Kongre Derneği'nde geçmesinden korkuyor. Tamga Türkiye mesela böyle incognito modunda girenler varmış. Devlet bizi takip ediyordur diye. Anlatabildim mi? Adının bizimle anılmasından korkuyor. Fotoğrafının bizimle çıkmasından korkuyor. Korkuyor da korkuyor. Bu korkak milletten iyi bir şey çıkar mı? Korkaklaştırılmış milletten iyi bir şey çıkar mı? Mesela söz gelimi yarın Türkiye yine bir milli mücadele vermek zorunda kalsa ki inşallah kalmaz yani. Hani hiç istemeyiz bunu. Bu millet bir şey yapabilir mi? Adının birileriyle yan yana anılmasından bile korkar hale getirilmiş bir millet. Memleketini kurtarmak için canını tehlikeye atabilir mi? Ben atabileceğini zannetmiyorum. Bu, bu milletin suçu değil. Bu millet kendisinden gördüğü ve kendi yarattığı terekeden bir otorite sağladığı devlet eliyle korkaklaştırılıyor. Devlet vatandaşına demiyor ki özgüvenli ol, istediğin gibi mesela ifade özgürlüğünde bulun, istediğin hususları ifade et, İnançlarını paylaş, fikirlerini paylaş, kanaatlerini paylaş, gerekirse eylem yap demiyor. Tam tersini diyor. Kanaatini paylaştın mı? Al Dilruba Kayserili oldun. Kodese. Ama mesela diğer taraftan öğrencilerin başörtüsüne karışırız diyen adamın ifade özgürlüğü kapsamına alınması gibi de bir hakikat var. Kimlere demek ki yol veriliyor, kimler cesur olmaya teşvik ediliyor? Üzerine vazife olmayan işlere karışma hadsizliğini gösterebilenler, ahlaksızlar, çeteler, yolsuzlar, suçlular. Ama sıradan vatandaşa deniyor ki ağzını açarsan seni kodese atarım. Yahut sana birisi bir şey yapar ve onun yanına kar kalır. Ayhan Bora Kaplan davası. Hala çözülemiyor. Hala o serbest bırakılıyor. Bu bilmem ne oluyor. Yani Ayhan Bora Kaplan ve onun örgütünün gördüğü korumayı sıradan vatandaş görmüyor. Sıradan vatandaş mesela düşün Ayhan Bora Kaplan gibi bir tipin işlettiği bir gece kulübünün önünde korna çaldı diye dayak yiyip öldürülebilir. Korna çaldı diye dayak yer. Sen bizim abimizin mekanının önünde korna mı çalıyorsun diye saldırıya uğrayabilir. Buradan iyi bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla biz Türk milliyetçileri olarak eğer uzun vadeli düşünüyorsak, eğer günübirlik olayların ötesinde bir siyasi anlayış taşıyorsak ki öyleyiz biz Türk milliyetçileri, İşe buradan bakacağız. Türk milletini korkak bir sürüye döndürmeye çalışıyor A K P. Kişiliğini elinden almaya çalışıyor. İşle, ekonomiyle, kodes korkusuyla falan bu milleti tedip etmeye çalışıyor. Bunun karşısına çıkacağız. Bunun yolu da dayanışmadan geçiyor. Korkma. Belki de İstiklal Marşı şairimiz bu yüzden korkma diye başladı. Korkma. Korkma, ne olabilir? Ne yapabilirler sana? Canını mı alacaklar? Alsınlar kardeş. Böyle yaşamaktansa canını alsınlar. Korkma çünkü yalnız da değilsin. Senin gibi binler var ha, biz varız. Her zaman yanındayız. Her verdiğin kavgada yanındayız. Seninle saf tutacağız.
Buna dair bir söz verdik. Ve tek taraflı bir söz. Senden bir beklenti içerisine girmeden bu sözü verdik. Ama yeter ki korkma. Çünkü beş kişi, on kişi, yüz kişi, bin kişi korkmadığını gösterip üzerine giderse onlar korkuyor. Onlar korkuyorlar. Biz vaktiyle Türkiye'nin sokaklarına çıkıp bu ağaçları kestirmeyeceğiz dediğimizde korkmuşlardı mesela. Fakat aynı ruhun yeniden yeşermesinin önüne geçmek için elinden geleni yaptı A K P. Ve maalesef kendisine muhalif diyen bazı çevrelerde buna çanak tuttu. Sokak kötüdür, o kötüdür, bu kötüdür. Hayır abiciğim. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Sokaklar bizimdir. Kamusal alan bizimdir. İfade hürriyeti bizimdir. Kanaatlerimizi istediğimiz gibi söyleriz. Ve bir takım devletliler bundan rahatsız oluyorsa istifa edip evlerine gidip ağlayabilirler. Bizim problemimiz değil. Hiçbir devletliyi de tatmin etmek gibi bir yükümlülüğümüz yoktur. Yükümlülüğümüz vergi vermek, yasalara uymak, erkeksek askerlik yapmak. Bu kadar basit. Biz bunları yerine getirdikten sonra kimse bizi ağalık taslayamaz. Çünkü biz bu cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte bundan sonra hani diyor ya bu devirde kimse şah değil, padişah değil. Kimse şahımız, padişahımız, ağamız, şeyhimiz olmasın diye kurduk. Bize ağalık etmeye ve bizim araba olarak görmeye kalkanlara da söyleyecek bir çift sözümüzün olması lazım. Ama bu korku iklimine kapılır da hadsizlere, ahlaksızlara, suça meyillilere yol veren iktidardan korkmaya başlarsanız bir gün gelecek sizi de öldürecek. Bir gün gelecek sizi de mağdur edecekler. Sizi istismar edecekler. Belki ağzınızı açamayacaksınız. Maaşınızı ödemeyecekler. Ağzınızı açamayacaksınız. Konuşamayacaksınız. Yaptıkları yanına kar kalacak. En çok inciten, rahatsız eden histir. Birinin yaptığının yanına kar kalması. Çok sevdiğim bir Alevi türküsünde der ki, yar ile davamız mahşere kaldı. Çok güzel bir laftır. Çünkü bence Türkmenin mahşere bırakabileceği tek dava yar ile davasıdır. Çünkü zorla güzellik olmaz. Ama geri kalan bütün davalarımızı bu cihanda çözmek zorundayız. Çünkü biz insanız, bu dünyada yaşıyoruz. Etten, kemikten, kandan, gözyaşından mürekkep insanlarız. Bedenimize, canımıza, ruhumuza, fikrimize, hürriyetimize uzanan elleri bu dünyada kırmak zorundayız sevgili dostlar. Hani hem Atatürk'ün sözüdür hem de Attila İlhan'ın Atatürk'ü anlatan bir şiirinde çok güzel lafıdır. Biz her noktayı nazardan insan olmalıyız. Her noktayı nazar. Ve rahmetli Kadir Cangızbay Gürviç'ten alıntıyla söylemişti. Hürriyet her zaman bir şeye karşıdır. Homo sapiens'in ayağa dikilmesi de mesela yer çekimine karşıydı arkadaşlar. Bir şeye karşı çıkarak hürriyetini elde edebilirsin ancak. O bir şeylere karşı çıkın. Lütfen ve lütfen başınızı eğmeyin. Önünüze bakarak yürümeyin. Başınızı kaldırın, karşınızdan tehditkar gibi gelenlerin gözlerinin içine bakarak yürüyün. Bu, bu haftanın son programıydı. Pazartesi yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.